Tamam. Sanırım her şey hazır. Vaazımıza başlayabiliriz. Evet kardeşler, ben e, bugün sizinle vaiz e, hakkında konuşmak istiyorum. E, Kutsal Kitap'taki vaiz e, kitabı hakkında. E, tabii genel olarak kitabın bütününü okuyamayacağız. E, zamanımız yetmez ama ben e, size e, önemli belirtiyorum ki e, yani Vaiz kitabını mutlaka okuyun. Yani aslında onu sürekli bir okuma alışkanlığı haline getirirseniz daha iyi olur aslında. Ondan büyük bereketler, yani hayatın anlamıyla ilgili gerçekten büyük bereketler alacağınıza ben eminim. Çünkü kendim e, okuduğumda böyle bir bereket aldım ve bunu paylaşmak istiyorum. Yani vaiz e, temel olarak baktığımızda hayatı anlamlı kılan nedir diye bir soru sorduğumuz zaman işte vaiz bunun cevabını bize veriyor. Vaiz kim? Vaiz İsrail kralı Davut'un oğlu Kral Süleyman. Davut'tan e, sonraki oğlu kral olan oğlu Süleyman'dır. Kral Süleyman'ın yazdığı bu vaiz kitabı bize hayatın anlamını ve anlamsızlığını gösteriyor. Yani hayatın anlamı ne ve anlamsızlığı ne? Kral Süleyman hayatla ilgili bu söylediklerini Tanrı'dan gelen bilgelikle bize bildirebildi. Bunu nereden anlıyoruz? Çünkü birinci Krallar üçüncü bölüm on birinci ayette şöyle diyor. Tanrı ona şöyle dedi. Madem kendin için uzun ömür, zenginlik ve düşmanlarının ölümünü istemedin, bunların yerine adil bir yönetim için bilgelik istedin, istediği isteğini yerine getireceğim. Sana öyle bir bilgelik ve sezgi dolu bir yürek vereceğim ki, benzeri ne senden öncekilerde görülmüştür, ne de senden sonrakilerde görülecektir. İşte Rab ona böyle bir e, bilgelik ve sezgi dolu bir yürek veriyor ki, Kral Süleyman bu vaiz kitabında yazdığını ve özdeyişlerde yazdıklarını bu Tanrı'dan gelen bilgelik sayesinde bunları yazabildi. Peki bu sözleri yazan vaizin derdi neydi ki böyle karamsar bir kitap yazdı? Yani yani Ezgiler Ezgisini biliyorsunuz değil mi? Gerçekten aşk şiirleriyle dolu e, iki sevgilinin e, birbirine yazdığı güzel bir şey. O da Kral Süleyman'ın e, yazdığı bir kitap diye kabul ediliyor. Böyle bir e, kitap yazan birinden e, böyle karamsar bir e, kitabın çıkması, yani neden acaba dedirtiyor insanı, düşünmeden edemiyor insan.
Yani neydi onun derdi ya da anlatmaya çalıştığı şey neydi ki böyle bir kitap yazdı? Biz ona bakacağız birlikte. Her şeyden önce Vaiz hem çok zengin hem de çok bilge biriydi. Burada gördüğümüz gibi Tanrı'dan gelen bilgeliğe, sezgiye sahipti. Onun yazdıklarından da bunu anlayabiliriz. Diyor ki kendi kendime gel zevki tat, iyi mi değil mi gör dedim. Ama gördüm ki o da boş. Gülmeye delilik, zevke ne işe yarar dedim. İnsanların göklerin altında geçirdiği birkaç günlük ömürleri boyunca yapacakları iyi bir şey olup olmadığını görünceye dek bilgeliğimin önderliğinde bedenimi şarapla nasıl canlandırayım, akılsızlığı nasıl ele alayım diye düşündüm durdum. Büyük işlere girdim. Kendime evler inşa ettim, bağlar diktim. Bahçeler, parklar yaptım, oralara türlü türlü meyve ağaçları diktim. Dal budak salan orman ağaçlarını sulamak için havuzlar yaptım. Kadın erkek köleler satın aldım. Evimde doğan kölelerim de vardı. Ayrıca benden önce Yeruşalim'de yaşayan herkesten çok sığıra, davara sahip oldum. Altın gümüş biriktirdim. Kralların, illerin hazinelerini topladım. Kadın erkek şarkıcılar ve erkeklerin özlemi olan bir harem edindim. Böylece büyük üne kavuştum. Benden önce Yeruşalim'de yaşayanların hepsini aştım. Bilgeliğimden de bir şey yitirmedim. Gözümün dilediği hiçbir şeyi kendimden esirgemedim. Gönlümü hiçbir zevkten alıkoymadım. Yaptığım her işten zevk aldı gönlüm. Bütün emeğimin ödülü bu oldu. Vaiz ikinci bölüm bir onda böyle yazıyor. Hayatta neredeyse her şeye sahip olan Kral Süleyman bunların sonunda Vaiz kitabına başlarken şöyle diyor. Bakın biraz önce bunu bu kadar çok şeye sahip olan e, Kral Süleyman, hayatta her şeyin her, tadını zevkini almış olan, her şeye sahip olmuş olan Kral Süleyman Vaiz kitabına başlarken diyor ki her şey boş, bomboş, bomboş diyor Vaiz. Böyle başlıyor bir ikide. Şimdi Vaiz yani Kral, Kral Süleyman hayatın anlamını sorgulayan ve araştıran biriydi. Hayatın anlamını bulabilmek için her şeyi denediğini söylüyor. Biraz önce de okuduk. Yani bilgelik, zevkler, çalışmak, yalnızlık, zenginlik, yani bütün bunları araştırıyor. Hepsine kafa yoruyor. Ee, ama vaizin vardığı sonuç ise şu. İster her şeye sahip ol, ister hiçbir şeyin olmasın. İster bilge ol, ister akıllı veya akılsız, ister iyi ol, ister kötü, ister doğru, ister yalancı ol. Ölüm herkesin başına geliyor. Ve sahip olduğun ve sahip olmadığın, olmak istediğin her şeyi silip atıyor. Her şeyi.
Diyor ki, böylece bütün bunları düşünüp taşındım ve şu sonuca vardım. Doğrular, bilgeler ve yaptıkları her şey Tanrı'nın elindedir. Onları sevginin mi, nefretin mi beklediğini kimse bilmez. Herkesin başına aynı şey geliyor. Doğrunun, iyinin, kötünün, temizin, kirlinin, kurban sunanla sunmayanın başına gelen şey aynı. İyi insana ne oluyorsa günahlıya da oluyor. Ant içene ne oluyorsa ant içmekten korkana da aynısı oluyor. Güneşin altında yapılan işlerin tümünün kötü yanı şu ki herkesin başına aynı şey geliyor. Üstelik insanların içi kötülük doludur. Yaşadıkları sürece içlerinde delilik vardır. Ardından ölüp gidiyorlar. Vaiz dokuz bir üç. Ve dahası insan kendi vaktini bilmez. Balığın acımasız ağa, kuşun kapana düştüğü gibi insanlar da üzerlerine ansızın çöken kötü zamana yakalanırlar. Bunu topladığımız zaman Vaiz dokuz bir üç ve Vaiz dokuz on iki ölüm herkesi bulacak. Kaçınılmaz bir son yani. Kimse ondan kaçamıyor. Vardığı sonuç bu. Neye sahip olmak istersen iste ya da neye sahip olursan ol. Ölüm hepsini sona erdirecek. Hepsini bitirecek. Vaizin derdi bu. İşte ölüm en büyük derttir aslında insanlar için. Çünkü neye sahip olursan ol. En mutlu şeye sahip, seni en mutlu eden şeye sahip olsan da, büyük ailelerin olsa da, başarılı olsan da, neye sahip olursan ol. Ölüm hepsini siler atar. İster genç ol, hayatının baharını yaşa. İstersen çok yaşamış, hayata doymuş bir ihtiyar ol. Ölüm insanın başına her zamanda, her dönemde insanın başına gelebilecek en kötü şeydir. Şöyle söylüyor yine Kral Süleyman. Yas evine gitmek, şölen evine gitmekten iyidir. Çünkü her insanın sonu ölümdür. Yaşayan herkes bunu aklında tutmalı. Her insanın sonu ölümdür. Yaşayan herkes bunu aklında tutmalı. Biz de bunu aklımızda tutmamız gerekiyor. Yine Kral Süleyman yaptığı bütün araştırmalardan sonra şu sonuca varıyor. Toprak geldiği yere dönmeden, ruhunu veren Tanrı'ya dönmeden seni yaratanı anımsa. Her şey boş diyor Vaiz. Bomboş. Vaiz yalnız bilge değildi. Bildiklerini halka da öğretiyordu. Hesap etti, araştırdı ve birçok özdeyişi düzene soktu. Güzel sözler bulmaya çalıştı. Yazdıkları gerçek ve doğrudur. Bilgelerin sözleri üvendire gibidir. Derledikleri özdeyişlerse iyi çakılan çivi gibi. Bir tek çoban tarafından verilmişler. Yani bir tek Tanrı tarafından verilmişler. Bunların dışındakilerden sakın evladım. Çok kitap yazmanın sonu yoktur. Fazla araştırma da bedeni yıpratır. Her şey duyuldu. Sonuç şu.
Tanrı'ya saygı göster, buyruklarını yerine getir. Çünkü her insanın görevi budur. Tanrı her işi, her gizli şeyi yargılayacaktır. İster iyi, ister kötü olsun. Vaiz on iki, yedi, on dört. Böyle yazıyor. Sonunda Kral Süleyman o kadar çok araştırdı, hayatın anlamını sorguladı, her şeyi yaptı. Çalışmaktan zevk almaya kadar her şey, her şeyin boş olduğunu gördü ve dedi ki sonuç şu: Tanrı'ya saygı göster, buyruklarını yerine getir. Çünkü her insanın görevi budur. Sonuçta ne olacak? Tanrı her işi, her gizli şeyi yargılayacaktır. İster iyi, ister kötü olsun. Yani ölüm var, hepimiz öleceğiz ve ne diyor? Bunu aklımızda tutalım. Hiç kimse bunu unutmamalı. Hepimiz aklımızda tutmamız gerekiyor. Neden? Çünkü sonunda Tanrı yaptığımız her şeyden ötürü bizi yargılayacaktır. Bu da bu dünyada ne yaparsak yapalım, sonunda öleceğimiz ve Tanrı'nın karşısına hesap vermek için çıkacağımızı düşünerek yapmamız gerektiği anlamına geliyor. Efendimiz İsa Mesih de bununla ilgili bir benzetme anlatıyor. Diyor ki İsa onlara şu benzetmeyi anlattı. Zengin bir adamın toprakları bol ürün verdi. Adam kendi kendine ne yapacağım, ürünlerimi koyacak yerim yok diye düşündü. Sonra şöyle yapacağım dedi. Ambarlarımı yıkıp daha büyüklerini yapacağım. Bütün tahıllarımı ve mallarımı oraya yığacağım. Kendime ey canım, yıllarca yetecek kadar bol malın var. Rahatına bak, ye iç, yaşamın tadını çıkar diyeceğim. Ama Tanrı ona ey akılsız dedi. Bu gece canın senden istenecek. Biriktirdiğin bu şeyler kime kalacak? Kendisi için servet biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olur. Luka on ikinci bölüm on altı yirmi bir ayetleri. Kendisi için servet biriktiren ama Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olur. Biriktiriyorsun, çaba, emek harcıyorsun ama ölümü hesaba katmıyorsun, Tanrı'nın yargılayacağını hesaba katmıyorsun. Sonunda birden, aniden yıllarca yaşamak, hayatın tadını, keyfini çıkarmak isterken birden ölüp gidiyorsun. Ve diyor ki İsa Mesih, Tanrı katında zengin olmayan kişinin sonu böyle olur. Yani aniden yok olup gitmek. Bütün bunların sonucu şudur kardeşler. Hayatta her şey geçicidir. Zevkler, zenginlik, bilgelik, akılsızlık, mal mülk, hayaller, başarılar vesaire vesaire ne varsa. Ama eğer hayatınızda Tanrı yoksa, vaizin dediği gibi hayatınız boş, bomboş ve bomboştur. Tanrı yoksa gerçekten bomboştur.
Ama bu kadar karamsarlığa rağmen umutsuz değiliz çok şükür. İsa Mesih'ten önce ölüme bakış bir noktaya kadar bu kadar karamsardı. Ama İsa Mesih geldikten sonra bu karamsar noktayı değiştirdi biliyorsunuz. Tanrı insanları umutsuz bırakmadı bu konuda. Bu hayatın anlamı ve doluluğu ancak İsa Mesih'e iman etmekle gerçekleşir. Hayatın gerçek anlamı o zaman tamamlanır. Gerçekten bir kişide Mesih varsa o kişi hayatta dolu doludur. Anlamı tam yerine gelir. Efendimiz ve Kurtarıcımız İsa Mesih diyor ki, beni seven sözüme uyar. Babam da onu sever. Biz de ona gelir, onunla birlikte yaşarız. Beni seven sözüme uyar, babam da onu sever. Biz de ona gelir, onunla birlikte yaşarız. Bakın Yuhanna on dört yirmi üçte böyle söylüyor. Ve diyor ki hırsız ancak çal- çalıp öldürmek ve yok etmek için gelir. Bense insanlar yaşama, bol yaşama sahip olsunlar diye geldim. Yuhanna on on. Bense insanlar yaşama, bol bol yaşama sahip olsunlar diye geldim diyor. Şimdi bu hayatın gerçekten anlamlı olabilmesi için insanlar İsa Mesih'e iman etmeli, onun yolunda yürümelidir. Bol ve anlamlı bir yaşam ancak İsa Mesih'e imanla elde edilebilir. İsa Mesih'in biraz önce bu ayetinde söylediği gibi bütün yaşamı içinde var eden, bütün yaşamı ve içinde var olan her şeyi var eden, yaratan Tanrı içimizde yaşıyorsa bundan daha dolu ve anlamlı bir hayat başka nasıl olabilir ki? Hayatı var eden, yaşamı var eden ve içinde var olan her şeyi yaratan Tanrı içimizde yaşıyorsa, içimizde olacaksa bundan daha anlamlı ve daha dolu bir hayat olabilir mi? Mümkün değil. Eğer İsa Mesih bizde yaşıyorsa o zaman ölüm bile ölüm sayılmaz bizim için. Ne diyor ayette? Bana iman eden kişi ölse de yaşayacaktır. Ölüm bile ölüm sayılmaz. İsa Mesih'e iman etmekle Baba Tanrı'nın ve İsa Mesih'in gelip bizde yaşaması sonsuzluğa sahip olduğumuz anlamına geliyor. Yani İsa Mesih'in ve Baba'nın bizde gelip yaşaması demek sonsuzluğa sahip olmak demektir. Bu yüzden ölümden korkmak bizim için yersiz bir korkudur. Çünkü İsa Mesih'e iman ettiğimiz için yargılandığımız zaman cezalandırılmayacağız ve sonsuz ölüme mahkum edilmeyeceğiz. Ne diyor? Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara artık hiçbir mahkumiyet yoktur diyor Romalılarda. Mesih İsa'ya ait olanlara, ona iman edenlere artık hiçbir mahkumiyet yoktur. Evet, yargılanacağız her, her insan gibi ama cezalandırılıp sonsuz gazaba gönderilmeyeceğiz.
Son olarak kardeşler, bilgelerin bilgesi Kral Süleyman hayatının, hayatın anlamının Tanrı'ya saygı göstermek ve buyruklarını yerine getirmek olduğunu anladı. Hayatı ancak onu yaratan Tanrı anlamlı kılabilir. Hayatı ancak onu yaratan Tanrı anlamlı kılabilir. Gerisi boş. Bu yüzden hayatın anlamını sorguluyorsanız, anlamlı bir hayat yaşamak istiyorsanız, yaptığınız her şeyden doyuma ulaşmak istiyorsanız, ölümden yaşama geçmek istiyorsanız, ölümden sonra ne olacak diye merak ediyorsanız, öyleyse İsa Mesih'e iman edin. Hayatınızın nasıl anlam kazandığını göreceksiniz. İman etmiş olan sizlere kardeşlerime de şunu söylüyorum. Hayatınızın İsa Mesih ile anlamlı hale gelmesi için onu tanımaya gayret edin. Hayatın anlamına ve doluluğuna sahip olduğunuz halde hayatı anlamsız yaşamayın. Yani İsa Mesih'e iman etmiş olduğunuz halde İsa Mesih'siz yaşamayın. Çünkü hayatın gerçek anlamı İsa Mesih'tir. Gerçek doluluğu İsa Mesih'tir. İman etmiş olduğunuz halde sanki iman etmemiş gibi normal yaşıyorsanız gerçekten hayatınız Süleyman'ın dediği gibi boş, bomboş, bomboş olacaktır. Bu da zaten büyük bir acıdır. Yani büyük bir e, kayıptır. İsa Mesih'e, o doluluğa, o zenginliğe sahip olup da yani onsuz yaşamak büyük bir kayıptır gerçekten de. Onun sevgi olan buyruklarını yerine getirmeye çalışmamız lazım. Tanrı'yı tanımak, İsa Mesih'i tanımaktır. İsa Mesih'i tanımak da onun buyruklarını yerine getirmekle olur. Kral Süleyman kardeşler hayatın anlamını sorguladı. Birçok şeyin anlamsız olduğunu farkına vardı. Ama tek sonuç çıkardığı sonuç şu, elde kalan sonuç: bu hayatı sadece onu yaratan Tanrı anlamlı kılabilir. Tanrı hayatımızdaysa, içimizdeyse bizim hayatımız gerçekten dopdolu, gerçekten anlamlı olacaktır. Ama yoksa neye sahip olursan ol, ölüm var. Hepsini silip atacak ve Tanrı seni yargılayacak. O yüzden her şey bomboş. Yine söyleyip noktalamak istiyorum kardeşler. Bu hayatı ancak onu yaratan Tanrı yani İsa Mesih anlamlı kılabilir. Amin. Hepimizin ve hepinizin hayatının İsa Mesih ile anlam, anlam kazanmasını ve dolu dolu olmasını diliyorum kardeşler. Ve bir dua edip ondan sonra vaazımı kapatmak istiyorum.
Ey göklerdeki yüce Rabbim, sevgili babam, gerçekten bu hayat sensiz, anlamsız ve boş. Kral Süleyman da bunun farkına vardı. Efendimiz İsa Mesih de bunu belirtti. Gerçekten bu hayatı anlamlı kılan sensin Yüce Rabbimiz İsa Mesih. Ve sen babayla birlikte gelip imanlıya yerleşir ve onun bütün hayatını değiştirirsin, anlamlı kılarsın, dolu dolu kılarsın. Bol yaşam verirsin, bol huzur vardır senin, senin huzurunda bol sevinç vardır Rabbim. Huzur vardır senin diyarında. Ve gerçekten Rab İsa Mesih'i gönderip bize yenilenme fırsatı verdiğin için, hayatımızı anlamlı kıldığın için, ölümden yaşama geçirdiğin için sana teşekkür ediyoruz. Ölüm bile ölüm sayılmadığı için sana teşekkür ediyoruz Rab. Bize bol dolu yaşam verdiğin için sana şükrolsun. Ve yine de sana iman etmiş olduğumuz halde sanki iman etmemiş gibi anlamsız bir hayat sürmemize izin vermediği sana yalvarıyorum. Çünkü bu hayatın tek ve gerçek bir anlamı var. O da sensin Yüce Rabbimiz İsa Mesih. Sana iman ettiğimiz için sana şükrediyorum. Ve iman etmemiş olan niceleri de yüreklerine dokun. Onlar da yüreğini açıp sana iman etsinler. Öyle ki bu hayatın anlamını anlasınlar ve dolu bir yaşam yaşasınlar. Sensiz her şey boş, bomboştur. Ama hayat ancak seninle anlamlıdır. Bu yüzden sana teşekkür ediyoruz. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Amin. Rab sizleri bereketlesin kardeşler. Hayatınızda bu konularda egemen olsun.
Kedi kana.
Amin.